PHP'de rakamlarla çalışırken kullanabileceğimiz bir takım fonksiyonlar mevcuttur. Bu fonksiyonlar rakamları ondalık değerlerinden kurtarmak, mutlak değerini almak ya da rastgele rakamlar üretmek için kullanılabilir. Şimdi bu fonksiyonlara birkaç örnek verelim. Örneğin sayı isimli bir değişken yarattım ve bu değişkene 3,14 değerini atadık. Bunun bir takım işlemlerle bu ondalık değerlerden kurtulmasını istiyorum. Bunu birden fazla fonksiyonla yapabilirim. Örneğin fonksiyonlardan bir tanesi round fonksiyonudur. Round fonksiyonuna sayı değişkenini atayabilir ve bu değişkeni atadıktan sonra da ondalık değerden sonra kaç tane değer tutacağımı belirtebilirim. Varsayılan olarak 0 değeri yer alıyor. Yani hiçbir ondalık değer tutmuyor. Bu şekilde yaptığımda ve dosyamı kaydedip başlattığımda sonucum 3 olacaktır. Ancak ben virgül değerinden sonra 1 yazarsam bu sefer ondalık değerden sonraki ilk değeri de koruyacaktır. Yani 3,1 değerini getirecektir. Round fonksiyonu sayı eğer 5'ten, yani ondalık değeri 5'ten aşağıysa aşağıya, 5'ten fazlaysa yukarıya yuvarlar. Örneğin 3,64 olsaydı ve buradaki değerim de 0 olsaydı otomatik olarak bunu 4'e yuvarlayacaktı. Hemen ön izlemesine bakalım ve 4 olduğunu görüyoruz. Bunun dışında ben sayı ne olursa olsun eğer bir ondalık değeri varsa yukarı yuvarlansın istiyorsam bunun için ceil fonksiyonunu kullanırım. Böylelikle 3,14 değeri dahi olduğunda yukarıya yuvarlanır. Gördüğünüz gibi yine 4 sonucu karşıma çıkıyor. Ya da bunun dışında sayımın ondalık değeri ne olursa olsun 5'in altında da olsa üstünde de olsa ben aşağı yuvarla diyebilirim. İşte bunun için de floor fonksiyonunu kullanırız. Floor fonksiyonunu kullandığımızda sayı her halükarda bir alt sayıya bir alt rakama yuvarlanır. Bunlar dışında kullanabileceğimiz fonksiyonlardan bir tanesi de ABS fonksiyonudur. ABS fonksiyonu mutlak değerdir. Örneğin 0 değerinden 300'ü çıkarttığımda aslında ortaya eksi 300 diye bir değer çıkar. Ama burada eksi 300 şeklinde bir değer olmayacak. ABS fonksiyonunu kullandığım için bunun mutlak değerini alacak ve karşıma direkt 300 değerini çıkaracaktır. Arasına da BR tagıyla bir satır boşluk bırakmış oluyorum. Ve kaydı başlattığımda gördüğünüz gibi 3 ve 300 değerleri karşıma geliyor. Yani buradaki eksi 300 dışarıya direkt 300 olarak çıkartılmış oldu. Bunun dışında bir tane daha satır bırakıyorum ve Rand fonksiyonunu kullanıyorum. Yani random fonksiyonu. Random fonksiyonu içerisinde hiçbir şey yazmadan bir çalıştırırsam karşıma herhangi bir rakam gelir. Bu rakam herhangi bir sınırı olmadan gelecektir. Ancak ben buraya belli rakam da yazabilirim. Örneğin 1 ile 10 arasında rastgele bir rakam getirsin istiyorsam 1,10 yazmam yeterli olacaktır. Böylelikle 1 ile 10 arasında rastgele bir sayı getirilecektir. İkinci kez başlattığımda ilkinde 9, ikincisinde ise 3. Yani 1 ile 10 arasında sürekli değişen rastgele bir rakam karşıma gelebilir. İşte bunun gibi farklı fonksiyonlarla rakamsal işlemleri de PHP'de rahatlıkla yapabiliyoruz.